4. Haşirde bütün zevil ervahın ihyası, bütün ruh sahibi olanların diriltilmesi, mevt-âlûd bir nevm ile kışta uyuşmuş bir sineğin baharda ihya ve inşasından kudrete daha ağır olamaz. Zira kudret ezeliye zatiyedir, tagayyür edemez. Aciz tahallül edemez. Avaik tedahül edemez. Onda meratip olamaz. Her şey ona nispeten birdir. Ma halkukum ve la ba'sukum illa kenefsin vahide diyor ayet-i kerime. Sizin hepinizi birden yaratmak veya hepinizi birden tekrar diriltmek, öldükten sonra tekrar onlara hayat vermek, ma halkukum ve la ba'sukum, hem sıfırdan yaratılışınız hem öldükten sonra sizin tekrar diriltilmeniz tek bir nefsin ihyası gibi Allah'ın kudretine kolaydır. Üstadımız neyi örnek veriyor burada? Diyor ki haşırdaki bütün insanların yaratılması, yani zevil ervahların tekrar hayat sahibi kılınmaları sadece kış uykusuna yatmış bir tek kıştaki uyuşmuş bir sineğin bahardaki icadı kadar, onu nasıl Cenab-ı Hak, bakın milyarlarca sinek var. Bunların hepsi gibi değil. Tek bir sineğin ihyası kadar kudretine kolaydır. Ha o küçücük sineği yaratmış Allah-u Teala, öldükten sonra tekrar bir böceği yaratmış. Ha bütün zevil ervahı, ruh sahiplerinin ruhlarını iade etmiş. Kudretine birisi daha kolay, birisi daha zor denmez. Kudretine nispeten ikisi de birdir. Bu aritmetikteki neye benzer? En büyük sayıyla en küçük sayının sonsuza nispetine benzer. İkisi de aynıdır. İsterseniz 1 trilyon deyin, isterseniz 1 deyin, isterseniz trilyon üzeri trilyon deyin. Sonsuza nispeti ikisinin aynıdır. Çünkü sonsuz onlarla sayının büyüklüğüne, küçüklüğüne bakmaksızın mukayese kabul etmez. Peki neden bu böyledir? Kudret ezeliye zatiyedir. Zatiye ne demek? Bu vasıf kendisinde var. Sonradan kazanılmış değil. Zati olan, kendi zatından kaynaklanan bir sıfat kaybedilmez. Bakın bizim sıfatlarımız arizi sıfattır. Ben gözlük kullanıyorum. Çocukken kullanmıyordum. İhtimal ki ilerledikçe göz numaramız biraz daha büyüyecek. Niçin gözlük kullanma ihtiyacı hissediyorum? Niçin vücudumuzda yaş ilerledikçe el ayak tutmakta zorlanıyoruz? Daha çabuk yoruluyoruz. Bir kısım hastalıklar vücudumuza yerleşmeye başlıyor. Çünkü bizim Bizim zannettiğimiz şeylerin hiçbiri bizim değil. Bizim sıfatlarımızın hepsi nedir? Arızi sıfatlar. Sonradan kazanılmış sıfatlar. Yani dolayısıyla arızi olan sıfatlar verildiği gibi geride alınıyor. Onun için hani genç iken sıhhatin kıymetini, sağlıklıyken sıhhatin kıymetini, gençken ömrün kıymetini, varlıklıyken malın kıymetini bilmek bir insan için gerçekten bir meziyettir, bir fazilettir. Demek ki arızi sıfatlar kaybedilen sıfatlar. Ama bakın zati sıfatlar ne olmaz? Kaybedilmez. Cenab-ı Hakk'ın kudret ezeliyesi adı üstünde ezelden beri, yani başı olmayan bir zaman itibariyle bakıldığında başı yok. Yani zamanla tanımlanamayacak bir boyutta kudret sahibi olan bir zat. Dolayısıyla zati olan bir şey ne olmaz? Tagayyür etmez, değişmez. Kiminki değişir? Bizim gibi sonradan kazanılan sıfatlar değişir. Bakıyorsunuz işte süreç içinde bir kısım şeylerin kaybedildiği gibi. Tabii kudret böyle olunca, mutlak bir mahiyette olunca ona acz, yani çaresizlik tahallül edemez. Yani içine girip de onu çaresiz bırakacak herhangi bir şey söz konusu değildir. Kudretin hudutsuz, sınırsız olduğu bir yerde hiçbir şey o kudreti ne yapamaz? Sınırlayamaz. Cenab-ı Hakk'ın kudreti diğer bütün sıfatları gibi sınırsızdır, muhittir, her şeyi kuşatır ve mutlaktır, tanımlanamaz. Dolayısıyla avayık tedahül edemez. O kudretin önüne bir kısım engeller çıkamaz. Bakın bizimkine çıkar. Biz tamam, bizim de Allah'ın bize verdiği kadar üstümüzde gözüken bir kuvvet var ama bir yere kadardır. Sonuçta bir halterci bile kaldırabileceği belli bir limit vardır. Ondan sonra bakın yarım kilo, bir kilo ve ekleseniz dünya rekorları kıracak. Ama o kapasitesinin sınırına geldiğinde oradaki 250 gramlık ağırlığı bile kaldırabilecek bir potansiyele sahip olamıyor. Rekor deniyor, yapamıyor. Halbuki kaldırdığı güç, kaldırdığı ağırlık bayağı var, değil mi? Bakın üzerine küçücük bir yarım kilocuk koyuyorlar. Ama o yarım kilo ilaveyi artık hududuna geldiği için avayık dediği bu, engel. Sonuçta görmemizde bir kısım sınırlar var. İşitmemizde bir kısım sınırlar var. Hissetmemizde bir, zevkimizde bile bir kısım hudutlar var. Dünyanın en lezzetli yemeğini önünüze koysunlar. Karnınız doyduktan sonra o yemeği sizi zorlasalar işkence olur. Neden? Her şeyin bir hududu var çünkü bizim için. Halbuki kudret-i ilahiyenin önüne hiçbir şekilde engel, avayık çıkamaz.
Onda meratip olmaz. Sınırsız olunca mertebe nerede olur? Bizim gibilerde olur. Şu kadarını kaldırabiliriz, bu kadarını yapabiliriz ama bu kadarını yapamayız. İşte şu kadarını bilebiliriz, bu kadarını bilebiliriz ama şunu bilemeyiz. Bizimkilerde mertebeler var. Mesela daha bilgili, daha görgülü, daha kuvvetli, daha hissiyatlı, daha şefkatli. Bakın bunlar hep denebilir. Neden? Çünkü bunlar bizim sonradan kazandığımız vasıflar olduğu için üstünde mertebe vardır. Halbuki sınırsız olan bir şeyde ne olamaz? Mertebe olamaz. Cenab-ı Hakk'ın kudretinde de aynı şekilde o hudutsuzluktan dolayı meratip olamaz. O zaman nasıl bir netice ortaya çıkar? Her şey ona nispeten bir olur. Bu çokmuş, bu azmış, bu büyükmüş, bu küçükmüş. Kudret-i ilahiye nispeten hiçbir farkı yoktur.